Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi 22 ile devam ediyoruz. Konumuz oran orantı. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. 1 bölü 4 milyon ölçekli bir haritada iki şehir arasındaki 200 kilometrelik yol kaç santimetre olarak ölçülür demiş. Çocuklar, bu ölçek bize neyi ifade eder? Önce onu söyleyelim. Haritada 1 santimetrelik yol gerçekte 4 milyon santimetreye eşitmiş. Peki burada 4 milyon santimetre kaç kilometre eder? Onu da bulalım. Bakın 200 kilometrelik yol demiş. 4 milyonu şurada açıklayalım. Santimetreden kilometreye çevirmek için 10'a böleriz, bir sıfırını sileriz. Santimetreden desimetreye çeviririz. Bir daha 10'a böleriz. Desimetreden metreye çıkarız. Metreden dekametreye çıktığımızda bir sıfır daha sileriz. Hektometreye çıktığımızda bir sıfır, kilometreye çıktığımızda da bir sıfır sileriz. Yani 40 kilometreymiş. 4 milyon santimetre 40 kilometreye eşitmiş. O zaman sorumuzu şu şekilde yapalım. Ölçeğimizde 1 santimetrelik yer gerçekte 40 kilometrelik yere eşitmiş. Orantımızı kuralım. Haritada 1 santimetre ile gösterilen uzaklık gerçekte 40 kilometre ise 200 kilometrelik iki şehir arası gerçekte haritada kaç santimetredir diyeceğiz. Tabii gerçek uzaklık artarsa haritadaki uzaklık da artacaktır. İkisi de arttığı için doğru orantı vardır. Doğru orantılı çokluklarda çapraz çarpımlar birbirine eşittir. X ile 40'ın çarpımı 40x, 1 ile 200'ün çarpımına eşittir. Her iki tarafı da 40'a bölersek x eşittir. Buradan 1 çarpı 200 bölü 40 5 çıkar. Haritada 5 santimetre olarak gösterilir, ölçülür. 200 kilometrelik gerçek uzaklık. Cevabımız A seçeneği olur. İkinci sorumuz, sabit hızla yol giden bir araç 6 saatte 384 kilometre yol gidiyor. Buna göre araç aynı hızla 7 saatte kaç kilometre yol gider demiş. 6 saatte 384 kilometre yol gidiyorsa 7 saatte kaç kilometre yol gider? Orantımızı kuracağız. Sonra tabii süre artarsa gittiği yol da artar. Doğru orantı vardır. Doğru orantı varsa çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 6 ile x'in çarpımı 7 ile 384'ün çarpımına eşittir. Her iki tarafı da 6'ya bölersek x eşittir. Çocuklar 384 6'ya bölündüğünde 64 olur. 64 ile 7'yi çarparsak 7 çarpı 4 28, elde var 2. 7 çarpı 6 42, 2 de elde 44. 448 kilometre yol gider. Cevabımız D seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz 15 işçinin 6 günde bitirebildiği bir işi aynı hızla çalışan 9 işçi kaç günde bitirebilir demiş. 15 işçi 6 günde bitiriyor. Tabii 9 işçi kaç günde bitirir şeklinde orantımızı kuracağız. Sonra diyeceğiz ki işçi sayısı azalırsa gün ne olacaktır? Uzayacaktır, artacaktır. Dolayısıyla ters orantı vardır. Ters orantıda yan yana çarpımlar birbirine eşittir. 9 ile x'in çarpımı 15 ile 6'nın çarpımına eşittir. Her iki tarafı da 9'a bölersek x buradan 9'u 3'e böl 3, 6'yı 3'e böl 2, 3'ü 3'e böl 1, 15'i 3'e böl 5, 5 çarpı 2'den 10 olarak bulunur. 10 günde bitirilebilir. Cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz bir atölyede aynı hızda çalışan 24 makine bir işi 12 günde bitirebiliyor. Makinelerden 6 tanesi 3 gün sonra bozuluyor. Buna göre işin tamamı kaç günde biter demiş. Çocuklar normalde 24 makine var. O işi 12 günde bitirebiliyorlar. Ancak ne oluyor? Makinelerden 6 tanesi 3 gün sonra bozuluyor. 3 gün sonraya gidelim. 3 gün sonra yine 24 makine var idi. 9 günlük iş kalmıştı. Çünkü 3 gün iş yapıldı. 12 günden 9 güne düştü gün sayısı. İşte bu 24 makinenin 9 günde bitirebileceği işi 6 tanesi bozulunca makinelerin 18 makineye düşüyoruz. 18 makine kaç günde bitirir diyeceğiz. Kalan işi tabii. Evet, burada makine sayısı azaldığı için gün sayısı artacaktır. Ters orantı var. Ters orantı varsa yan yana çarpımlar birbirine eşittir. 18 ile x'in çarpımı 9 ile 24'ün çarpımına eşittir. Her iki tarafı da 18'e bölersek x eşittir. 9'u 9'a böl 1, 18'i 9'a böl 2, 24'ü de 2'ye bölersek 12 gün. Bakın 3 gün sonra kalan makineler 12 günde bitirdi. Zaten başlangıçta 3 gün çalışılmıştı. 3 gün sonra makineler bozulmuştu. Makineler bozulduktan sonra kalan makineler kalan işi 12 günde bitirdiler. İşin tamamı 15 günde biter. Burada da bize işin tamamı kaç günde biter demiş. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz Zeynep ekmek yapmak için 400 gram buğday unu ile 600 gram yulaf ununu karıştırmaktadır. Zeynep ekmek yapmak için toplam 4 kilogram un kullanmak isterse unlardan kaçar gram karıştırmalıdır demiş. Şimdi burada Zeynep ekmek yapmak için 400 gram buğday unu ile 600 gram yulaf unu karıştırıyorsa 400 gram artı 600 gram unu karıştırarak 1000 gram Ne yapıyor? Ekmek yapıyor. Şimdi burada 4 kilogram un kullanmak isterse, yani toplamda 4000 gram, 4 kilogram 4000 gramdır. Un kullanmak isterse bu unlardan ne kadar katmalıdır? Bakın çocuklar, burada ne oldu? 4 katına çıktı unun tamamı. Bunlar da tabii 4 katına çıkacaktır. Çarpı 4 yapacağız. 1600 gram buğday unu, 600 gramı da 4 ile çarptığımızda 2400 gram da yulaf unu kullanması gerekir. 1600'e 2400 B seçeneği, cevabımız B seçeneği olur. Altıncı sorumuz 1 bölü 5 milyon ölçekli bir haritada 16 santimetre olarak çizilen bir uzunluğun gerçekte kaç kilometredir demiş. Evet, ne demiştik? Ölçeğimiz bize şunu demek ister. Harita uzunluğu 1 santimetre ise haritada 1 santimetrelik uzunluk gerçekte bakın 5 milyon santimetreymiş. Ölçek bize bunu demek ister. Peki çocuklar, haritada 16 santimetre olursa uzaklık gerçekte kaç santimetre olur? Öncelikle onu bir bulalım. Tabii harita uzunluğu artarsa gerçek uzunluk da büyüktür. Doğru orantı vardır. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. Burada 1 ile x'in çarpımı 16 ile 5 milyonun çarpımına eşittir. X eşittir buradan 16 ile 5'i çarptığımızda 80, yanına da 6 tane 0 yazıyoruz. 80 milyon santimetre. Bize kaç kilometredir diye sormuş. Santimetreyi kilometreye çevirirken santimetreden bu uzunluk ölçülerindeki merdiveni düşünün. Desimetreye çıktığımızda 10'a böleriz, bir sıfır sileriz. Metreye çıkarıp bir sıfır daha sileriz. Dekametreye çevirdiğimizde bir sıfır daha sileriz. Hektometreye çeviririz, bir sıfır daha sileriz. Kilometreye çevirdiğimizde bir sıfır daha sileriz. Yani 80 milyon santimetre 800 kilometreye eşitmiş. Cevabımız A seçeneği olur. Yedinci sorumuz, bir iş yerindeki su deposunda 20 işçiye ortalama 14 gün yetecek kadar su vardır. İş yerindeki işçilerin 5'i 2 gün sonra işten ayrılırsa su deposundaki su kalan işçilere ortalama kaç gün yeter demiş. Evet, başlangıçta 20 işçimiz var. 14 günlük de suyumuz var bunlara yetecek şekilde. Sonra çocuklar iş yerindeki işçilerden 5'i 2 gün sonra işten ayrılıyor. Yani 2 gün sonrasına gidelim. 2 gün sonra durum nedir? 2 gün sonra 20 işçiye 12 günlük su kalmıştır. Yani 2 gün içtiler bu 20 işçi. 2 gün sonra 20 işçiye 12 gün yetecek su kalmıştır. İşte 5'i gidiyorlar. 20 işçiden 15'e düşüyor.
Bu kalan su kaç gün yeter diyeceğiz. Tabi işçi sayısı azalırsa daha çok gün gider. Gün sayısı artar. Ters orantı vardır. Ters orantıda yan yana çarpımlar birbirine eşittir. 15 ile x'in çarpımı 20 ile 12'nin çarpımına eşittir. Her iki tarafı da 15'e bölersek x eşittir buradan 12'yi 3'e böl 4, 15'i 3'e böl 5, 20'yi 5'e böl 5'i 5'e böl 4. 4 çarpı 4'ten 16 gün yeter kalan işçilere. Cevabımız B seçeneği olur. 8. sorumuz, bir terzi 36 metre uzunluğundaki bir top kumaşı 882 TL'den satın alıyor. Buna göre terzinin satın aldığı kumaşın 1 metresinin fiyatı kaç TL'dir demiş. Çocuklar 36 metresi 882 TL ise 1 metresi kaç TL'dir diyeceğiz. Orantımızı kurduk. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 36x eşittir 882 çarpı 1 882'dir. Burada her iki tarafı da 36'ya bölersek, hocam direkt 882'yi 36'ya bölsek olmaz mıydı? Olurdu. Orantı ile de böyle çözülür. 82, 88'de 36 kaç kere var? 2 kere var. 2 çarpı 36 72. 88'den 72'yi çıkarırsak 16. 2'yi indirdik. 162 de 4 kere var. 4 çarpı 36 144. 162'den 144 çıktı. 18 olur. 18'in tabi yanına bir virgül koyacağız. Bir sıfır koyacağız. Bölüme de bir virgül koyacağız. Tabi bu bölme çocuklar 24 tam 10'da 5 TL çıkar. Yani 24 tam %50 ile de ifade edilir. Cevabımız A seçeneğidir. 9. sorumuz, eşit miktarda su akıtan musluklardan 6 tanesi boş bir havuzu 8 saatte doldurabiliyor. Buna göre bu musluklardan 4 tanesi aynı büyüklükteki boş bir havuzu kaç saatte doldurabilir demiş. 6 tanesi 8 saatte dolduruyorsa 4 tanesi x saatte doldurur diyelim. Musluk sayısı azalırsa süre artar, ters orantı vardır. Yan yana çarpımları birbirine eşittir. 4x eşittir 6 çarpı 8'den 4x eşittir 48. Her iki tarafı da 4'e bölersek x eşittir 12 çıkar. 12 saatte doldurabilir. Cevabımız C seçeneğidir. 10. sorumuz, bir iş yerinde çalışan aynı nitelikteki işçilerin 12 günde yapabileceği bir iş, işçilerin sayısı 5 artırılıp 9 günde yapılabiliyor. Buna göre başlangıçta iş yerindeki işçi sayısı kaçtır demiş. Çocuklar x tane işçi olsun başlangıçta. 12 günde yapabiliyorlarmış bu işi. Sonra işçilerin sayısı 5 artırılıp, yani x değil de x artı 5 tane işçi olduğunda 9 günde bitiriliyormuş. Bakalım burada başlangıçta işçi sayısı kaç? Yani x kaçtır?
İşçi sayısı artırılırsa gün sayısı azalır. Gördüğünüz gibi azalmış. Yan yana çarpımlar birbirine eşittir. Çünkü ters orantı var. X ile 12'nin çarpımı 12 çarpı x eşittir 9 ile x artı 5'in çarpımına. Burada x artı 5 parantez içine yazılacak. 12x eşittir 9'u parantezin içine dağıtalım. 9 ile x'i çarptık 9x. 9 ile 5'i çarptık artı 45. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Burada 12x'in yanına 9x'i eksi 9x olarak alalım. Burada da 45 kaldı. 12x'ten 9x çıktı. 3x eşittir 45 ise her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde x eşittir 15 olarak bulunur. Başlangıçta 15 işçi varmış. Cevabımız C seçeneği olur. 11. sorumuz, maaşı 4800 TL olan Elif Hanım'ın maaşı yapılan zamla 5100 TL oluyor. Maaşına aynı oranda zam yapılan Fehmi Bey'in zamsız maaşı 4000 TL olduğuna göre zamlı maaşı kaç TL'dir demiş. Zamsız maaşı Elif Hanım'ın 4800 lira iken zamlı maaşı 5100 lira olmuş. Aynı oranda zam alacağına göre Fehmi Bey 4000 liralık zamsız maaşı zamlı olarak kaç lira olur diyeceğiz. Orantı kuracağız. Sonrasında çocuklar bakın maaş azalırsa, yani maaş diğer Elif Hanım'ın maaşına göre Fehmi Bey'in maaşı az olduğuna göre zamlı maaşı da az olacak. İkisi de azaldığı için doğru orantı vardır. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 4800 ile x'in çarpımı 5100 ile 4000'in çarpımına eşittir. Her iki tarafı da 4800'e bölersek bunlar gitti. X eşittir. Şimdi sadeleştirelim. 4800'ü 100, şu iki sıfırlar bir gitsin çocuklar. Sonra 48'i 4'e bölelim 12. 40'ı 4'e bölelim 10. 12'yi tekrar 2'ye bölelim 6. 10'u 2'ye bölelim 5. 5100'ü de 6'ya bölelim. 6'yı 6'ya bölelim 1. 5100'ü 6'ya böldüğümüzde şurada 6'ya bölelim. 8 kere var. 48. 3 kaldı. 0 indirdik. 30'da da 5 kere var. 850. 850 ile de 5'i çarpalım. 5 çarpı 0 0. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 8 42 de elde 42. 4250 TL maaşı olurmuş zamlı. Fehmi Bey'in cevabımız D seçeneği olur. 12. sorumuz, yukarıda iki mağazanın uyguladığı indirim oranları gösterilmiştir. Zeki Bey her iki mağazada da satış fiyatı 135 TL olan gömleklerden ikişer tane alıyor. Buna göre Zeki Bey'in birinci mağazaya ödediği para ikinci mağazaya ödediği paradan kaç TL eksiktir demiş. İki tane alacaksa 2 ile çarpalım. 135'i 270 TL İki gömleğin fiyatı. Birinci mağaza toplam tutardan 1/5 oranında indirim yapıyormuş. Çocuklar toplam tutarımız 270 TL. 270'in 1/5'ini bulmak için çarparız. Çarptığımızda 5'i 5'e böl 1, 270'i 5'e bölersek ne çıkar? 5, 4, 54 çıkar. 54 TL indirim yapacak. Toplam fiyatı ödeyeceği miktar 270 liradan toplam tutardan 54 lira indirim olacağı için çıkaralım. Birinci mağazaya ödeyeceği tutar 10'dan 4 çıktı 6, 6'dan 5 çıktı 1, 216 TL. Buraya notumuzu alalım. İkinci mağazaya geldik. İkinci mağaza diyor ki birinci ürüne 135 lira alırım. Bir gömlek 135 lira ama ikinci ürüne 1/3 oranında indirim yaparım. Yani 135 liralık bir gömlek daha alırsam bunun 1/3'ünü indiririm diyor. Çarptığımızda 3'ü 3'e böl 1, 135'i 3'e böl 45, 45 TL indirim yapacakmış. Çocuklar 135 TL'den ikinci gömleğin fiyatından 45 TL indirirsek 0, 9, 90 TL ödemiş oluruz. Birinci gömleğe para almıştı 135 lira. İkinci gömleğe de 90 lira ödeyeceğiz. Toplamda ikinci mağazaya olan borcu ne olur? 225 TL olur. Ne demiş? Kaç lira eksik öder demiş. 225 liradan birinci mağazaya ödediği 216 lirayı çıkarırsak 15'ten 6 çıktı 9, 0, 0. 9 TL eksik öder. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirelim. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer sorularımızın çözümlerini, konularımızın anlatımlarını yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.